Herkese merhaba arkadaşlar. Güvercin AŞKTIR kanalından. Ses duyuluyor mu bilmiyorum ama akşam akşam ezanı okunuyor. Mardinlerimizi ben e, yediye çeyrek kala saldım. Hala uçuyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi sizlerle dedim bir video paylaşayım. Dişi bozuyor erkeği yani. Tek saldığım zaman da bu kadar uçmuyor yani. Bir saat falan uçuyor. Ama yediye çeyrek kala saldım. Şu an işte akşam ezanı kaç okunuyor? Yani bir iki saat oldu. iki saattir uçuyorlar. İki saattir uçuyorlar. Keşke video video şeyini temizleseydim kameranın ekranını ama baktığımız zaman yani ekran şey gözüküyor. Bulanık. İki dakika durdu. Evet, e, ekran herhalde daha iyi. Şöyle hala uçuyorlar. Saati bize geldi. İşte geldi. Gene bulandı ekran. Ama erkek gidiyor. Hava karanlık arkadaşlar. Bakın sokak lambaları yanmış. Yani kuşlarımız hala şey yapıyor yani. Uçuyorlar. Yani buranın aydınlığı şeyden arkadaşlar. E, lambayı yaktım arkada. Şöyle bakın şöyle. Bak geldi gene. Dişi de şurada çekiyor. Dişi daha sertti arkadaşlar. Dişi daha sökemedim. Yani şöyle bir göstereyim. Hani bakarsanız sokak lambaları yanıyor yani. Hatta sokağı göstereyim size. Şöyle. Yani sokak lambaları yanıyor. Bir de şöyle lambamız var. Bu bizi aydınlatıyor biraz. Pazar e, pazar lambası arkadaşlar. Hani şöyle gördüğünüz gibi saate bakmadık. E, dokuza yirmi var arkadaşlar. Saatimizde dokuza yirmi var. Uçuruyoruz hala. yediye çeyrek kala saldık. Yani iki saat beş dakikadır uçuyorlar hemen hemen kuşlar. Ben yeni Mardinler aldım arkadaşlar. Ee, bilmiyorum sizlere gösterdim. Beyaz gene arka tepe. Onları şimdi sizlere göstereyim birazdan. Kuşlar hala bana mısın demiyorlar. Dişi havada oynuyor ya. O daha sertten çıkamadı. Sertte zaten dikkat ederseniz oynayışını olmuyor. Erkek de uzun gidiyor ama şimdi dişinin peşinden şey yapamıyorum. Ben bunu teke atamıyorum yani. Teke atamadığım için yani mecbur ikisini birden diyorum. Dişi diyorum sertten çıksın uçsun uçsun ama çıkartamadık. Erkeği teke atsam çok güzel oyun, oyunları var. Hatta şeyler de bu storyler mi diyorlar ne diyorlar? Yani storylerde erkeğin nasıl oynadığını tekteyken e, oynadığı ortada yani. Bakın.
Yani böyle değil yani, bu değil. Bu kötü oynayış. Çünkü şey yapıyor. Hem hava karardığından mı bilmem ama ee, yanında kuş olduğu zaman oynatamıyoruz kuşu. Hani storylerde görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle geliyor. Beyazların videosunu da yarın çekeyim ben size hatta. Beyazları da uçururken. Bir tane kaçak gidiyor herhalde. Evet. Hop indi. Şöyle bir tane kaçak geldi. Bizim kuşlar da indi herhalde. Hop e, indi bizim kuşlar da, bir tane kaçak vardı, mavi bir şey. Mardinleri indirdik de mavi kaçak vardı, indirdik. Dur bakalım arkadaşlar, şöyle şey yapayım. Ekran bulanık. Odaklı. Evet arkadaşlar. Mardinlerimiz inmişler. Şöyle ekranı küçültelim de net bir görüntü alalım. Ee, Mardinlerimiz yeni indi. Bunlar şöyle göstereyim, Nuriler ama erkek de yemeği bulmuş. Yeni aldığım Mardinler bunlar arkadaşlar. Yani. Ha, orada baskı uçuyormuş. Baskılar kalmış. Şöyle fotoğraf aldık. İşte ee, kuşlarımız da girsinler kümese. Ya işte bu kadar arkadaşlar. Şimdi dışarıda kuşlar var. Onları sokayım içeri. Fazla da sizi sıkmayayım. Şimdi bunları da alıştıramadım. Şu beyaz arka tepelileri. Şuradalar. Yani daha bantlı onlar. Bir de bir takım daha aldım. Bunları da uçuracağız. Bunlar yuvarlığa girdiler arkadaşlar. Ufacık kuşlar. Yarın sabah çekeceğim sizlere videosunu. Kısmet olursa ya da bir dahaki sabah. Ama şu iki tane beyazım yuvarlığa girdiler. Heh, girdi. Bir tane daha var herhalde aynı. Neyse, herkesin kümesi bereketli olsun arkadaşlar.